Vitamin C NSP, doğanın armağanları ile modern teknolojinin en iyi kombinasyonu. C vitamini eksikliğinin birçok soruna yol açtığını biliyor muydunuz? C vitamini eksikliği saç, cilt, eklem sorunları, yavaş yara iyileşmesi, diş etlerinde ve dişlerde hasar, bağışıklık sorunları, morarma, burun kanaması ve hazımsızlık sorunlarına yol açabilir. Albert St. George, C vitamininin saf haliyle izole edilmesinden sonra, antioksidanlar üzerinde çalışmaya başladı. Oksidasyon sürecine ve antioksidasyon sürecine çok zaman ayırdı. Nobel ödülü, tam olarak C vitamini ile yaptığı çalışma ve antioksidan etkileri nedeniyle verildi. C vitamini NSP dikkatinizi hak ediyor. Hem de Nobel ödülüne layık buluşu. C vitamini bağışıklık sistemini destekler, serbest radikal hasarına karşı korur ve kolajen üretimini artırır. Tablet başına 1000 mg C vitamini NSP. C vitamini NSP'leri gün boyu çalışır. Bunun nedeni, yavaş bırakma teknolojisini kullanmamızdır. C vitamini NSP bağışıklık sistemini destekler. Demir emilimi ve doku onarımı için hayati önem taşır. Bağışıklık sistemi, zamanında C vitamini alımı için size minnettar olacaktır. Vitamin C NSP bioflavonoid rutin, hesperidin ve kuşburnu eşlik eder. Neden C vitamini NSP? NSP, her ürününden yüksek kalite, saflık ve güvenliğini garanti eder. Bu, C vitamini için de geçerlidir. C vitamini suda çözünür. Bu, vücutta birikmediği ve her gün alınması gerektiği anlamına gelir. Bu, vücudunuzun dokuları onarmasını ve kendisini enfeksiyonlardan korumasını sağlar. Vücudunuz tüm doku ve organların çalışmasında maksimum verim gösterebilir. NSP şirketindeki tüm bileşenlerin genetik ve çevre dostu olduğu gerçeğine dikkatinizi çekiyorum. Vitamin C NSP sadece genetik olarak saf bileşenler içerir. Vitamin C NSP veganlar için uygundur ve güvenli ham maddelerden üretilmiştir. Her şey gezegenin ekolojisi için güvenli bir şekilde yetiştirilir, hasat edilir ve geri dönüştürülür. Anahtar malzemeler vitamin C NSP, vitamin C'nin kendisi, sitrik bioflavonoidler, rutin, kuşburnu özü, hesperidindir. Albert St. Georgi'den C vitamini keşfinin tarihi çok ilginçtir. NSP, bu yavaş salınan vitamin C formülasyonunu keşfetti ve 2003 yılında piyasaya sürdü. O zamandan beri, NSP şirketi bu ürün için çok teşekkür ve olumlu geri bildirim aldı. NSP Company'nin her bir ürünü içinde birçok olumlu eleştiri var. Ana bileşen, tablet başına 1000 mg C vitaminidir. Bu miktar hamile kadınlar için tasarlanmamıştır. Bu önemli bir nokta.
Her tablet aserola meyve özü, hesperidin, limon bioflavonoidleri, kuşburnu tozu ve rutin içerir. Bu bileşenlere bir göz atalım. Hesperidin ve hesperides, bu nedir, bu kim? Hesperidin, turunçgillerde bulunan bir flavonoiddir. Hesperidin ilk olarak 1828'de Fransız kimyager Breton tarafından narenciye kabuğunun beyaz iç tabakasından izole edildi. Herkül'ün birçok çalışmasından biri hakkında eski bir Yunan efsanesi. Bahçedeki altın elmalar, Titan Atlas'ın kızları tarafından korunuyordu. Bu kızlara Hesperides deniyordu. Onlarla birlikte, her zaman uyanık olan ejderha bahçeyi koruyordu. Elmalar hem Hesperides hem de ejderha tarafından korunmaya değerdi. Herkül başarılı olmak için çaba sarf etmek zorundaydı. Hesperides'in adını taşıyan hesperidin var. Hesperidin, bir antioksidan sınıfı olan doğal narenciye bioflavonoidlerine aittir. Esasen, bu, P vitamininin suda çözünür bir şeklidir. Portakal ve mandalina bunlardan zengindir. Ancak faydalı maddenin ana kısmı yediğimiz hamurda değil, kabuğunda bulunur. Genellikle attığımız kabukta. Bu nedenle, onu yiyeceklerle yenilemek sorumludur. Diğer bitkilerde de az miktarda hesperidin bulunur. Herkül'ün başarısını hatırlıyoruz. Hesperides elmalarını korudu. Korunmak için bir ejderhaya ihtiyaçları vardı çünkü sihirli elmalardan bioflavonoid almak isteyen birçok insan vardı. Hesperides'in faaliyetleri tarihte ölümsüzleştirilmiştir. Değerli bir antioksidan onlardan sonra adlandırılmıştır. Nedense hesperidinli sihirli elmalarla bahçeyi koruyan ejderhanın rolü herhangi bir kimyasal terime yansımaz. Bu nedenle, hesperidin suda çözünür bir P vitamini şeklidir. Japonya'da yüzyıllardır sıcak bir banyoya narenciye kabukları eklemenin geleneksel olduğu bilinmektedir. Gevşeme için, mikrosirkülasyon süreçlerini uyarmak için. Bu tür banyoların olumlu etkisi, tam olarak hesperidin içeriği nedeniyle elde edilir. Kurutulmuş narenciye kabuğu, geleneksel Çin tıbbında aktif olarak kullanılmaktadır. Hesperidin antioksidan özelliklere sahiptir, antialerjik etkiye sahiptir. Bağışıklık sistemini harekete geçirir, spazmları gidermeye yardımcı olur, kan damarlarını güçlendirir, güçlerini arttırır. Damar geçirgenliğini azaltır, anjiyoprotektif özelliklere sahiptir. Damarlar üzerinde tonik etkisi vardır. Elastikiyetlerini arttırır, periferik dolaşımı ve lenf akışını iyileştirir. Kollajen üretimini uyarır. Karaciğer için iyi. Endokrin bezlerinin işlevini düzenlemeye yardımcı olur. Östrojen seviyelerini normalleştirir. C vitamini ile iyi birleşir ve etkilerini arttırır.
Acerola, diğer adıyla Barbados kirazı. Bu bitki Malpighia cinsindendir. Bu Güney Amerika'dan bir meyve ağacı. Birçok tropikal bölgede yetiştirilmektedir. Çok yüksek antioksidan ve C vitamini içeriğine sahip olgun acerola meyveleri dikkatinizi hak ediyor. Acerola'nın antioksidan, tonik ve yenileyici etkisi vardır. Genel bir yorgunluk hali, kilo verme rejimi, bulaşıcı ve viral hastalıklar ile vücut üzerinde faydalı bir etkisi vardır. Acerola bileşimindeki askorbik asit yani C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. Viral enfeksiyonların olumsuz etkilerine direnmeye yardımcı olur. Hastalıklardan kurtulmaya yardımcı olur. Acerola, kandaki kolesterol seviyesini düşürür ve bu da aterosklerotik plakların oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Geçirgenliği azaltır ve kan damarlarının gücünü arttırır. Sinir sisteminin aktivitesini iyileştirir. Stres ve uykusuzluktan hızlı bir şekilde kurtulmaya yardımcı olur. Güçlü antioksidan. Kollajen üretimini aktive eder ve bağ dokusunu iyileştirir. Acerola kozmetik amaçlı yaygın olarak kullanılmaktadır. Acerola cilde elastikiyet verir ve yaşlanmasını yavaşlatır. Ürünün diğer bir bileşeni vitamin C'dir. Limon biyoflavonoidleri. Genel olarak limon biyoflavonoid grubu rutin, sitrin, hesperidin, kakahetin, flavonları içerir. Bu faydalı maddeler birçok sebze, çiçek ve meyvede bulunur. Genel eylemleri, C vitamininin etkisini arttırmak ve vücuttaki etkisini uzatmaktır. Biyoflavonoidler ve C vitamini birlikte kan damarlarını daha iyi koruyabilir, bağışıklık savunmasını daha da güçlü bir şekilde güçlendirebilir. Limon biyoflavonoidlerinin metabolizma, hormonal metabolizma üzerinde olumlu bir etkisi vardır. Uzun süreli de dahil olmak üzere vücudun stresten korunmasına yardımcı olur. C vitamini NSP ürününün bir bileşeni olarak kuşburnu. Kuşburnu birçok faydalı madde içerir. Vitaminler, mineraller ve eser elementler. Kuşburnundaki C vitamini, Frank üzümünden 10 katal daha fazladır. Kuşburnu, limondan 50 katal daha fazla C vitamini içerir. Potasyum, bakır, kalsiyum, demir, magnezyum, krom ve manganez gibi önemli eser elementlerin toplam miktarı kuşburnu çok önemli bir ürün yapar. Kuşburnu tonik, bağışıklık yarıcı, tonik, iltihap önleyici, koleretik ve idrar söktürücü olarak kullanılır. Kuşburnu birçok hastalık için iyi bilinen bir ilaçtır. Önleyici modda yabani gül çok etkili bir şekilde kullanılmaktadır. Rutin, kan damarlarının duvarlarının esnekliğini arttırır, kılcal damarları güçlendirir ve iltihaplanma belirtilerini azaltır. Kılcal geçirgenliği azaltır ve kırılganlıklarını azaltır. Rutinin bu etkileri, gripte vücutta olanların tam tersidir. Bu, herhangi bir viral enfeksiyon için vazgeçilmez bir maddedir.
Rutin, C vitamininin etkisini arttırır. Birlikte, her türlü enfeksiyon, stres, yorgunluk ve hayatımızın bizim için yarattığı tüm zorluklarla savaşmamıza yardımcı olurlar. NSP Rutin C vitamini ürününün diğer bileşenleriyle birlikte bu harika formülden çok daha fazlasını elde edebilirsiniz. C vitamininin sağlığa faydaları muazzamdır. Soğuk algınlığını önlemeye yardımcı olur. Soğuk algınlığının ilk belirtilerini hafifletir. İskorbütü önler, diş etlerini güçlendirir, bağışıklık sistemi sağlığını destekler. Göz sağlığı için gereklidir, kalp damar hastalıklarını önler. Sağlıklı cilt, kırışıklıkların önlenmesi, kolajen üretimi, hepsi C vitamini ile ilgilidir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, hafızayı geliştirir, demir eksikliğini ve kansızlığı önler. Kalp hastalığı riskini azaltır. Kronik hastalık riskini önemli ölçüde azaltır. Makula dejenerasyonunu önler. C vitamininin temel faydaları bilinmektedir. Buna alerjilerle mücadele de dahildir. Antihistaminik etkisi önemlidir. Onkoprotektif eylem çok önemlidir. Vücudu nazikçe temizlemeye yardımcı olan doğal bir müshil. Kollajen üretimini aktive eder. Kasları, bağları ve eklemleri destekler. Bağışıklık sisteminin desteklenmesindeki öncü rolü bir kez daha vurguluyoruz. Erkek sağlığı için C vitamini. Sağlıklı erkek cinselliği için destek. Erkeklerin doğurganlık işlevini desteklemek çok önemlidir. Ayrıca C vitamininin erkek sağlığını desteklemedeki rolünün vurgulanması da oldukça önemlidir. Yeterli miktarda C vitamini ile erkek sağlığı arasındaki ilişki nedir? Erkeklerin sağlığını korumak için gerekli olan kolajen üretimi. Erkek cinselliğinin tezahüründe önemli rol oynayan kan damarlarının korunması. Erkeklerin kolajene ihtiyacı sadece kan damarları için değil. Erkeklerin normal cinsel işlevi için damarlara ihtiyaç vardır. Seks dürtüsü, bir erkeğin hayatında önemli bir andır. C vitamini, erkek sağlığını desteklemeye ve birçok yönden cinsel aktiviteyi sürdürmeye yardımcı olur. Kortizol seviyelerindeki bir azalma, stres yükündeki bir azalmaya eşdeğerdir. Erkeklerin cinsel işlevi stres altında uygun düzeyde imkansızdır. Uzun süreli stres veya kısa süreli stres ile erkeklerin korunmaya ihtiyacı vardır. C vitamini erkeklerin stresle başa çıkmasına yardımcı olur. C vitamininin faydaları bizim için açıktır. Hipertansiyon önleme, kanser önleme, bağışıklık güçlendirme, sindirim sistemi patolojisi riskini azaltmak, kemik yoğunluğunu arttırmak, Alzheimer hastalığını önlemek, diş eti problemlerini önlemek, felç ve kalp krizi riskini azaltmak, katarakt ve makula dejenerasyonunu önlemek. Ve elbette, soğuk algınlığı için hızlı bir rahatlama. Vitamin C NSP çok iyi değerlendirmeleri hak ediyor. Kullananlar çok güzel yorumlar yazıyor. Çeşitli C vitamini formları aldım ama faydasını hiç hissetmedim.
Kolajene yardımcı olabilecek C vitamini hakkında okuduktan sonra NSP formülünü ekledim. Formül zamanı, vitamin C NSP'yi serbest bırakır, zaten faydasını hissediyorum. Teşekkürler NSP. Tam bir C vitamini takviyesi için sabahları sadece bir tablet kullanıyorum. Bu ürünü çok seviyorum ve her gün kullanıyorum. Piyasadaki en iyi kalite, en iyi zaman bırakma formülü, piyasadaki en iyi C vitamini. C vitamini NSP gerçekten en iyisidir. Vurgulamak istiyorum, hamile kadınlarda C vitamini kullanılmaz. Bu nedenle, C vitamini NSP, güçlü bir antioksidan kompleksidir. Tüm bileşenler birbirinin eylemini geliştirir. Bağışıklığın desteklenmesi, alerjilerin önlenmesi, kardiyovasküler problemlerin önlenmesi, diş eti hastalıklarının ve diş kayıplarının önlenmesi, görme organının korunması ve restorasyonu, yoğun çalışan tüm organlara yardım, karaciğerin, cildin, eklemlerin iyileştirilmesi, artan kolajen sentezi, erkeklerde artan cinsel işlev, artan doğurganlık, artan hareketlilik ve spermatozoa aktivitesi. Ve hepsi bu değil. C vitamini NSP ürününün daha birçok olumlu etkisi var. Tüm bu avantajlardan yararlanın ve sağlıklı kalın.